Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu bizim sektör e, laik ve seküler kesimin ve ağırlıklı olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile e, Zafer Partisi tabanının e, bir sorunu. Nedir o? Bir ciddi Arap nefreti var bu tarafta, bir Arap karşıtlığı var. Anlaşılabilir ama nefret asla anlaşılıp kabul edilmez. Arapların hiçbir şekilde Türkiye'de kamu mallarını almasını istemezler veya e, kamunun belirlediği yerlerde e, iş yapmalarını istemezler, yatırım yapmalarını istemezler. Ama sıra e, bu seküler kesimin ağababalarına gelince tut yemiş bülbüle dönüyorlar. Hatta aksine aşık ol, gibi davranıyorlar. Şimdi e, Kanal İstanbul Katarlara satılacak yalanla, yani artık kundaktaki bebek bile yalan olduğunu biliyor. Bugün e, ilgili bakan çıktı, yumruğunu masaya vura vura öyle efendi sessiz sakin bir adamı bile delirttiler. E, Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Kurum yumruğunu masaya, masaya vura vura bu, bu yalan bu yalanı bir daha yalanladı. Şimdi e, bu arkadaşlar şey diyorlar. Ya işte devleti sattınız Araplara, şunu sattınız, bunu sattınız, tamam doğru. Diyelim ki doğru. Tepki gösteriyorsunuz. O da demokratik bir hakkınız. Ulusal çıkarımızı, milli sermayemizi korumak istiyorsunuz. O da doğru. Tamam, peki piyasaya bakalım. Piyasada kim Araplarla iş tutuyor? Tek tek söylüyorum arkadaşlar. Hem de okuyarak isim bir şey şaşırtmamak için. Eczacıbaşı Katarlarla ortak. Bu saydığım isimlerin tamamı laik seküler kesimi domine eden veya laik seküler kesimle ayniyet kesbeden şirket ve kuruluşlar. Ayrıca onlar Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının şirketleridir. Benim için özeldir, dokunulmazdır. Şu anlamda hiçbir ticari faaliyetleri, meşru ticari faaliyetleri dokunulmaz ve hepsi de istihdam oluşturan, üretim yapan şirketler. O yüzden ben hepsi benim için özeldir. Çok net söyleyeyim. Yani böyle şirket yalakalığı falan değil. Arkadaşlar işletmeler olmasa, yatırım olmasa iş nerede çalışacaksınız? Ne yapacaksınız? Tarlada bahçede. E hadi gidin tarlada bahçede çalışın. Ülkeyi tarım ülkesi haline getir. Yani bir şey üretin, ne üretirseniz üretin. Tarım ülkesi haline getirmek kötü bir şey değil. Aksine çok iyi. Türkiye şu anda tarımda dünyanın ilk beşi içerisinde, tohumda ilk onun içerisinde. Tamam, siz tarım e, nadasa bıraktığınız ta, arazilerinizi ekin, biçin, tarımda Türkiye ilk üçe sokun. Bu da yok. Ama e, Araplar gelip işte hükümet, e, tabii kamu işlerini şu anda hükümet idare ediyor. Bu hükümet e, verdiği veya ticari yaptığı ticari ortaklıkları e, ülkeyi Araplara sattıya getiriyorlar. Ama mesela Eczacıbaşı Türkiye'nin en eski kurumu ve e, kimya sektöründe, ilaç sektöründe saygın bir kurumu, bir şirketi. Katarlarla ortak oldu. Sekülerlerden hiçbir ses çıkmadı. Hem de yıllardır ortak.
Doğuş Grup var. Ferit Ayhan Şahenk e, grubun rahmetli e, babası Ayhan Bey e, kurduğu gruptu. Doğuş Grup Katarlarla ortak. Bu son e, hırsızlık, yolsuzluk, irtikap, rüşvet gibi yüz kızartıcı, utanç verici, rezil suçlar işlediği gerekçesiyle tutuklanan veya iddiasıyla tutuklanan Ekrem İmamoğlu olayından sonra bu sektörler, sekülerler Doğuş grubuna karşı tavır takındılar. Ama Doğuş grubu da yıllardır Katarlarla ortak oldu. Niye hiç dillendirmediniz? Mesela Ada, Anadolu Grup var. Sayın Özilhan. Türkiye'nin en büyük bira üreticisi. Düşünsel olarak da, yaşama bakış açısı olarak da en azından bu e, alkol sektöründeki yaptığı işten dolayı tamamen karşı olduğum bir insan ama bir istihdam oluşturuyor. Ve bu ülkenin yasalarına göre üretebilir. O yüzden bir şey demiyorum. Ve bu Anadolu Grup da Katarlarla ortak oldu. Sadece alkol üretmiyorlar Efes onların. Birçok alanda faaliyet gösteriyor Anadolu Grup. Niye Anadolu grubunu kimse almadı? Koç topluluğu, Türkiye'nin en büyük topluluğu. En çok kişi istihdam eden topluluğu. Koç da hem Katarlarla, <laughs> Katarlar yetmiş, yetmiyormuş gibi, yani yetmiyormuş gibi demek, ben mizah olsun diye söylüyorum. Bir de Suudiler de o ortak oldu. Hatta halen çalışmalar devam ediyor. Hem Katarlarla hem Suudilerle farklı alanlarda ortak olmak için iki e, şey Koç grubu ciddi ciddi çalışmalar sürdürüyor. Şimdi Sabancı grubu, Sabancı Toplu Bankası'nı Katarlara satmaya çalışıyor. FIBA Holding Katarlara banka sattı. Q N B Finans Bank, FIBA Holding idi, Finans Bank'tı. Katarlar satın aldı. Ya ah arkadaş, eğer bir Katar veya bir Arap karşıtlığı varsa veya Arap sermayesini ülkede istemiyorsanız, atıl, ölü, ölü durumda olan veya ekonomiye kazandırmayı bekleyen kamu e, mallarının, kamu arazisinin, hatta kamu stratejik e, işletmeleri de olabilir. Eğer e, bu e, ölü yatırımsa niye canlandırmıyor? Niye kamu verince ülkeyi sattılar oluyor? Özel sektör verince ülkeyi sattılar olmuyor. İkisi de ülkeyi satmak. İkisi de bu ülkeye, bu millete ve özel sektörde kendi şirketlerine daha çok değer katmak, kendi şirketlerinin piyasa değerini daha arttırmak ve daha çok üretmek için yapıyorlar. Ayıp ya. Ya insan yani bu kadar aptal olur. Kamuya gelince Araplara ülkeyi sattınız, özel sektöre ve özel sektör, bu ismi saydığım şirketlerin tamamı bu seküler sektör <clears throat> ilkel Jakobenleri domine eden ve onlarla dünya görüşü olarak yöneticilerin dünya görüşü, hayata bakış açıları aynı.
Tıpkı diğer mevzularda olduğu gibi. Senin hırsız kötü, benim hırsız iyi. Senin hırsız yüz milyarlarca lira çalmış. Olsun benim hırsız. Ona ülkeyi de vereceğim. Yani bir şehri emanet ettim, çalmak, şey, soymak yetmedi savcılık iddiasına göre. Ve sen de diyorsun ki ben ülkeyi de vereceğim, ülkeyi de yesin. Ayıp ya, ayıp. Hakikaten ayıp. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.